Herkese merhaba arkadaşlar. Lanet olası Egea. Hiçbir yere bağlanmıyor. Bir müzik dinleyelim diyoruz. Bakın iki tane kablo taktık. Bir alta bir üste. Hiçbir yerden bağlanmıyor. Yani kaç model abi bu araba?
iki bin on altı.
iki bin on altı model araç. Yani şu teybe bağlanıp YouTube'dan veya başka bir yerden bir tane müzik açamıyoruz arkadaşlar. Bakın aracın arın kilometresi seksen dokuz bin beş yüz elli yedi değil mi abi?
Evet.
iki saattir uğraşıyoruz. YouTube'a da yazdık. Hiçbir şekilde bağlanmıyor. Bugün arkadaşlar A yüz bir'den, Şok Market'ten, BİM'den teyp al. yüz T L'ye İstediğin gibi Bluetooth'tan bağlanıyorsun. Müzik açıyorsun. Ama biz hiçbir şekilde bağlanamıyoruz.
Şenol, satacağım ben bu arabayı.
Satacağız arkadaşlar.
Olmaz böyle.
Yok bak, A U X girişi diyor. Bağlanamıyoruz. Bağlanabilen varsa yorum yapsın arkadaşlar. Hiçbir şekilde bağlanamadık bak. Her yer kablo oldu. Bak şuraya bak ya. Satıyoruz. Yarın götürüyoruz Kareli'ye.
Satıyoruz.